Merhaba hanımlar, Nesrininelemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir bere çalışması yapacağız. Ee, bu bere çalışmasını ben başlattım. Ee, nedenine gelince zaten kırk santimlik misinalı şişle yapıyorum. Ee, nasıl başlandığını soracak olursanız daha önceki bere çalışması videolarım var kanalımda. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Linkini de ben yoruma bırakacağım ya da açıklama kısmına bırakacağım. Ee, ilk önce yüz yirmi ilmek attım. İpim Nako Süper İnci. Ee, yüzde yirmi beş yün içeriklidir. yüzde yetmiş beş akrilik içerikli. Ee, aşağı yukarı şöyle bakayım. iki yüz altmış metre. Bu normalde biraz daha ince şişle örülüyor. Fakat ben böyle biraz daha yumuşak, daha rahat olsun diye, bir de elim de biraz sıkı olduğu için beş numara, yani beş milim şiş kullandım. Misinalı şiş kullandım. yüz yirmi ilmekle başladım. Dediğim gibi misinalı şişle örmeyi daha önceki bere videolarımdan bakarak görebilirsiniz. Ee, bunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Burada lastiğimi ördüm ben. Lastiğimi ne kadar ördüm? altı santim lastik ördüm. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle. altı santim lastik ördüm. altı santim lastikten sonra şöyle göstereyim. iki sıra düz örgü ördüm. Ve şimdi örneğe geçeceğim. Bu arada şöyle materyallerim var. Şapkanın desenini bitirdikten sonra bu böyle biraz salaş, biraz dökümlü, ressam bere tarzında bir şapka olacak. Şöyle yan tarafına bir aksesuar eklemeyi düşünüyorum. Ya bu olacak, ya şöyle şık bir broş tarzı bir şey olacak. Ya da şöyle evde bulunan bir materyalim var. Bununla ufak bir taş çalışması yapacağım buraya. En son bittiğinde bunu birlikte yapacağız. Evet, dediğim gibi altı santim bir ters bir düz lastiğimi ördüm. iki sıra düz örgümü ördüm ve şimdi örneğimize başlayacağız. E, bu arada bir tane işaretleyicimiz mutlaka olması gerekiyor. Sıra başımızı kaçırmamamız için. Misinalı şişte bu sıra başı önemli. Hani buradan da takip edebilirsiniz ama yeni yapacaklar olan yapacak olanlar biraz zorlanabilir. Şimdi arkadaşlar örneğimizi nasıl kuruyoruz? beş ters bir düzden oluşuyor örneğimiz. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne alıyorum ve burada bir düz örüyorum. Arkaya öne aldım ipimi. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi arkaya aldım. Bir düz örüyorum. Öne aldım. beş ters. Evet arkadaşlar, bu sırayı başa kadar beş ters bir düz şeklinde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın beş ters, en son bir düzle sıram bitti. Şimdi işaretleyicimi bu tarafa alıyorum ve aynı şekilde beş ters bir düz olarak ikinci sırayı da örüyorum. dört, beş, çeviriyorum. Bir düz, dört, beş ve bir düz. Bakın bu şekilde oluşuyor. Şimdi bunu bu şekilde öreceğiz. beş ters bir düz olarak. Buradaki bu haroşa sıramız dört sıra olana kadar. dört sıra olduktan sonra bu düzlerimiz yer değiştirecek. Örneğimizin devamını o şekilde yapacağız. Şimdi bunu dört sıra haroşa örelim. Birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın beş ters bir düz olarak dört tane haroşa sırası ördüm. Şimdi bu sırada sadece düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Baştan sona buraya kadar bir sıra düz örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sıra düzü bitirdim ve geldim. Şimdi ilmek ayracımı bu tarafa alıyorum ve ipimi şu şekilde öne aldım. Burada şimdi bir, iki, iki tane ters ördüm. İpimi çevirdim. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir, iki. Şimdi ne yapıyoruz? iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpimi çevirdim. Bir tane düz ördüm. Şimdi burada neden iki tane ters ördüm? Çünkü örneğin diğer yarısını burada tamamlayacağız. Yani burada ee, bir dakika, bir hata yaptım sanırım. Yok, hayır. Evet. beş ters bir düz olduğu için evet burada e, burası da ters olacak. Şu şekilde. Böyle devam edeceğiz. Yani bakın burada ne oldu? Bu ortada kaldı. Şimdi ters, e, düzümüzü ördük. Öne çevirdik. bir, iki. Yani bu ördüğümüz yerde üçüncü ilmeğimiz bu düz ilmek olacak. üç, dört ve beş. Çevirdim. Bir hata yapmak istemiyorum. O yüzden şu an bakıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, doğru yapmışım. Şimdi burada düzden sonra ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş tane ters olacak. Bu düz ilmek terse dönecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi burada bir düz örüyorum ve beş tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. İpimi çevirdim. Bir düz, bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört sıra daha böyle haroşa sırası öreceğiz şu şekilde. Ondan sonra tekrar aynı şeyi yapacağız. Düz ilmeğimiz yine bunların ortasına gelecek. Yani her sırada bu düz ilmeğimiz bir ileride bir geride olacak ki e, kafes kafes dursun. Ben bu dört sırayı da tamamlayıp geleceğim. Tekrar bir üçüncü modeli beraber kuralım. Ondan sonra da belli bir yüksekliğe gelene kadar öreceğim ve öyle devam edeceğim. Bundan sonraki modeli de birlikte kuracağız. Bu şekilde örüp dört haroşa sırasını geliyorum. Evet dostlar, ben dört sıra haroşayı bitirdim ve dört sıra haroşadan sonra bir sıra biliyorsunuz düz örüyoruz. Bir önceki sıramızda öyle yapmıştık. Bir sıra düzümü de bitirmek üzereyim.
Ve bir sıra düzüm bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni örneğimizi kuruyoruz. Nasıl örüyoruz? Burada beş tane ters örerek başlıyoruz. Ayrı, ayracımızdan sonra. Yani bir öncekinin aynısı. iki, üç, dört, beş. Hani bir önceki dediğim ilk kurduğumuz örnek. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane düz örüyoruz. beş tane ters örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Ve bir tane düz örüyoruz. Bakın bu şekilde örneğimiz artık ortaya çıkmaya başladı. Şöyle ya da şöyle şık bir broşla eminim çok güzel olacak şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yine dört sıra haroşa öreceğiz. Ondan sonra bir sıra düz öreceğiz. Her seferinde her beşli grupta, yani bu dört sıra ördüğümüz beşli grupta her ayrı model kurarken yerleri değişecek. Bundan sonrakinde buraya gelecek. Ondan sonrakinde buraya gelecek. Yani bu şekilde birbirini takip edecek. Bakın burada buraya gelecek. Bir sonrakinde buraya gelecek. Ne yapıyoruz? Tekrar ediyorum. dört sıra haroşa örüyoruz. Bir sıra düz örüyoruz. Tekrar örneği değiştirerek, yani şu düzün yerini değiştirerek devam ediyoruz. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen yorumlarda sorun. Mutlaka cevaplıyorum. Bakın bu şekilde beremiz oldukça güzel oluyor. Ee, yirmi iki yirmi üç santim kadar öreceğim ben bunu. Siz de başınıza takarak mutlaka deneyin. Ee, yükseklik ölçüsü bazen fark edebiliyor kişilere göre. Ben yirmi üç santim kadar öreceğim. Ondan sonra kapatma işlemini birlikte yapacağız. Ee, yirmi üç santimde keseceğim değil tabii. En son ölçüyü zaten vereceğim. Ee, bir de şöyle ölçü vereyim size. Bakın şu şekilde.
Farklı iple örecek olanlar için de. İnç olarak yedi buçuk inç. Santim olarak da şu şekilde on dokuz santim yarıçapı. Bir de bunun tabii ki esneme payı var biliyorsunuz. Ona göre işlemlerinizi yapın lütfen. Hani ip kalınlığı farklı olarak yaparsanız ilmek sayısını düşürmeniz gerekecek. Ona göre santime bağlı kalarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi üç santime kadar bir örelim. Ondan sonra kesme işlemine santim sayısına tekrar bakacağız. Evet arkadaşlar, ben beremi belli bir boyuta getirdim. Ne kadar diyeyim size? Tam yirmi üç santim bakın. Tam yirmi üç santim. Ben başıma taktığımda kapatma seviyesine geldiğimi gördüm. Siz de sadece santime bağlı kalmayın. Başınıza takarak kontrol edin. Ne yaptım? Modelimi kurdum ve en son bir sıra düz örgümü ördüm bakın. Düz örgümü ördüm ve şimdi bereyi tepesini kapatma kısmına geldim. İşaretleyicimiz hep burada olacak ki sıra kaybetmeyelim. Evet, işaretleyicimi aldım. Burada iki tane öreceğiz. Düz örgü, bir tane keseceğiz. İki tane örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. Yani keserken iki ilmeği bir alıyoruz. İki tane örüyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. İki tane örüyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. Bakın bu şekilde toparlayacağız beremizin tepesini. İki tane örüyoruz. Evet. Başa kadar iki ör bir kes yaparak gelelim. Sondaki iki ilmeği de birlikte aldım. Bir burada peş peşe kesmiş oldum. Çünkü öyle denk geldi. Şimdi burada üç örüp bir keseceğiz bu sırada. Neden? iki örüp bir kestik. üç örüp bir keseceğiz ki kesme noktamız aynı yere denk gelmesin. Hep üst üste denk gelirse böyle bir şerit oluşuyor. E, tepe noktası farklı duruyor. Bu beremizde e, üst üste şerit olmaması gerekiyor ki örneğimiz güzel dursun. Evet, burada da üç örüp bir kesiyoruz.
Bakın bu şekilde. Eğer ki tekrar iki ör bir kes yaptıysaydım böyle şerit çıkacaktı. Normal üç ör bir kes yapıyorum. Evet arkadaşlar, üç ör bir kes yaparak başa kadar gelelim. Başa geliyorum. Üçüncü ilmeğimi ördüm ve burada iki ilmeği bir aldım. Evet arkadaşlar, bu son kesme sıramız olacak. Yine iki ör bir kes yapacağız. bir, iki ve bir kes. bir, iki ve bir kes. bir, iki ve kes. Evet arkadaşlar, başa kadar örüp gelelim. Ondan sonra iğne ile toplayacağız kalanını. Evet arkadaşlar, şu an benim şişimde toplamda elli üç tane ilmek kaldı. Bunu da böyle bir tane örüyorum. Eğer ki sivri diye biraz sivri e, kesmek isterseniz iki ör bir kes yaptıktan sonra düz örün. üç ör bir kes yaptıktan sonra bir sıra yine düz örün. Ondan sonra tekrar iki ör bir kes yapın, düz örün. E, ve yavaş yavaş o şekilde eksilterek yukarıya çıkın. E, düz örmeler konikleşmeyi sağlayacak. Ben konik bir şapka istemiyorum. Yani yukarıya doğru sivri bir şapka olmayacak bu. Onun için şimdi burada e, şey yapacağım. İplerimi toplayacağım. Böyle büzeceğim. Arkası böyle çiçek gibi olacak bunun. Şimdi şöyle yapalım. Uzun bir ip keselim.
Büzdüğünüzde beğenmezseniz ipinizi uzun bırakın ki tekrar ip bağlayıp yukarıya doğru biraz uzatma şansınız olsun. Başınıza taktığınızda kısa olma şansı olur. Her beden bir değildir. Her kafa yapısı bir değildir. Mutlaka ipi uzun bırakın. Bakın ben de çok uzun bıraktım. Ee, taktığımızda ya da büzdüğümüzde beğenmezsek biraz uzatıp kesme şansımız olabiliyor. Bu şekilde ilmeklerimizi toplayarak büzeceğiz. Hem sportif hem şık, kotla da normal kıyafetlerle de giyebileceğimiz bir bere yapıyoruz. Taşlı bir aksesuar takacağım. Aksesuar size kalmış. İster takarsınız ister takmazsınız. Şart değil. Berenizi iki renkli üç renkli örebilirsiniz. Her kutucuk sırasını farklı örebilirsiniz. Geliştirmek tamamen size kalmış. Ben Pinterest'te çok önüme çıkıyordu. Çok viral olan, sorulan bir bereydi. Onun için birebir aynısını çalışmak istedim. Evet arkadaşlar. Şimdi beremizi büzüyoruz. Bakın istediğim görüntü buydu benim. Böyle çiçek gibi bir görüntü istiyordum. Şimdi bunu iyice büzeceğim. Ve şuradan içeri döneceğim. Mutlaka ipinizi içe alıp sabitlemeyi unutmayın. Sıkıştırın iyice böyle. Şu, şu şekli verin. Bakın şöyle bu şekli verin. Ve bu ipi böyle sıkıştırarak mutlaka ilmeklerin içinden tekrar geçin. iki üç sefer geçin. Ki çözülme, sıkılma, şey, e, bozulma, gevşeme olmasın. Sıkı, şık bir beremiz olsun. Bakın bu şekilde ilmeklerin içinden geçiyorum.
Evet, ipimi de sabitledim ve kesiyorum. Bakın tepe yapısı bir çiçek görünümünde oldu. Böyle şöyle göstereyim size. Ekrana sığmıyor çünkü. Yani çok güzel oldu bence. Siz ne dersiniz? Şimdi bu ipimizi de toplayalım. Nasıl toplayalım? Şuradan bir tane tığ alalım. Evet. Her ilmeğin içinden geçirerek ipi yukarıya doğru alıyorum ki sağlam olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi beremizin şöyle oturtalım. Bunu dikmeyi planlıyorum. Şöyle. Yahut da dediğim gibi şöyle bir taş koyacağım ama bu biraz küçük gibi geldi sanki. Şunu kesip şu şekilde de monte edebilirim. En son halini çekip ilave edeceğim videoya. Evet, Nesrin'in El Emekleri kanalına yorum yapmayı, beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir kanalım tamamen. Beğeni ve yorumlarınız, takipleriniz bize destek verir. Hepinize kolay gelsin.